Şimdi geldik analizimizin en kritik, belki de en şaşırtıcı bölümüne. Hazır olun. Çünkü çocuk sağlığıyla ilgili çok ama çok yaygın bir inanışı kökünden sarsacağız. Bu cümle ne kadar net ve sarsıcı, değil mi? Bize hep anlatılanın aksine Profesör Erbaş'a göre asıl korkmamız gereken şey çocuğun aşırı steril bir ortamda büyümesi değil. Asıl tehlike, bağışıklık sistemini sürekli meşgul edip yıpratan, tekrarlayan enfeksiyonlar. Bakın buradaki ayrım çok önemli. Çocuğun küçükken toprakla, polen gibi alerjenlerle tanışması, bağışıklık sistemine neyin dost, neyin düşman olduğunu öğretir. Bu faydalı. Ama o meşhur bırak hasta olsun, bağışıklığı güçlensin mantığı var ya, işte o özellikle sürekli tekrarlayan enfeksiyonlar için inanılmaz tehlikeli bir hata. O hiç geçmeyen burun akıntısı, sürekli şişen bademcikler, bunlar bağışıklığı falan güçlendirmiyor. Tam tersine vücudun temeline kalıcı sistemik hasarlar bırakıyor. Ve bu hasarların faturası ileride çok ağır çıkıyor. Çocuklukta geçilen o basit dediğimiz enfeksiyonlar, yetişkinlikte depresyondan, kalp hastalıklarına, romatizmadan kansere kadar uzanabilen bir dizi ciddi kronik hastalığın tohumlarını ekiyor.